Heyecanla Fox T V'yi açıp SmackDown'da John Cena'yı, Jeff Hardy'yi, Rey Mysterio'yu, Undertaker'ı ve daha birçoğunu izlemeyi beklediğiniz o eski günleri hatırlıyor musunuz? Ya da okulda arkadaşlarınızla en sevdiğiniz güreşçiyi tartıştığınız zamanları? Yoksa yaşınız o zamanları hatırlayamayacak kadar küçük mü? Ya da ne küçüğü? Ben Flash T V'de Amerikan güreşi bile izliyordum. Goldberg'ün hastasıydım. Haftada yedi gün omuz ve göğüs çalışıp top sakal uzattım mı diyorsunuz? Hiç fark etmez, hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Asıl içeriğiyle ilgili ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilgimiz olduğu fark etmeksizin hepimiz hayatımızın bir bölümünde profesyonel güreşi sevdik. Peki önümüzdeki birkaç dakika boyunca birileri sizlere profesyonel güreşle ilgili merak ettiğiniz şeyleri içi dolu bir şekilde anlatsa ne olur? Video başlığı beş gerçek olsa da bu videoda sadece beş madde saymaktan çok daha büyük bir iş yapıp size neyin ne olduğunu elimizden geldiğince anlatacağız. Öncelikle bazı noktalarda anlaşmalıyız. Bu işin ismi ne SmackDown ne de Amerikan güreşi. SmackDown dediğimiz profesyonel güreşin dünyada en öncü şirketi W W E'nin en büyük üç televizyon programından birinin ismidir. Amerikan güreşi ise Türkiye'de bu işe verilen yanlış bir adlandırmadır. Bu adlandırmanın nereden geldiği tartışılabilir. Bariz bir sebep olarak büyük profesyonel güreş şirketlerinin Amerika bazlı olması gösterilebilir. Ya da biri çıkıp der ki ben seksenlerde All American Wrestling izliyordum, bu takma ismi ben yarattım. Hepsini anlayışla karşılarız. Yeter ki bu işin profesyonel güreş olduğunda anlaşalım. Dipnotu da ekleyeyim. Eğer bir gün W W E'de Vince McMahon'in emrinde çalışma hayaliniz varsa siz bu işe Sports Entertainment yani spor eğlence demeye alışın. Öbür türlü sıkıntı çekebilirsiniz. W W E'nin bu işte öncü olduğunun inkar edilemez bir gerçek olmasında anlaştığımıza göre gelin bu işi dünyada global bir imparatorluk haline getiren Vince McMahon'in şirketinin kendi izleyicilerinden sakladığı beş gerçeğe göz atalım. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve işte karşınızda W W E'nin sizden sakladığı beş gerçek. Profesyonel güreş gerçek değilmiş. Kim demiş? Neye göre gerçek değil? Nesi gerçek değil? Mücadelenin gerçek olmaması mı? Aslında güreşçilerin birbirlerine gerçekten vurmamaları mı? Yoksa bazen botch olarak adlandırılan durumların gözünüze sokularak SmackDown gerçek değil denilmesi mi?
Profesyonel güreş, futbol, basketbol veya yağlı güreş gibi sporcuların gerçekten birbiriyle mücadele ettiği bir spor değildir. Bundan ziyade profesyonel güreş, sporcuların birbiriyle uyumlu şekilde atletik koreografiler ortaya çıkararak senaryo dahilinde hazırlanmış ring dışındaki sorunlarına ring içinde çözüm aramasıdır. Bu sırada seyirciler tıpkı bir film izler gibi yaşanan dramanın aslında gerçek olmadığını bildiği halde hangi güreşçinin kazanacağını görmek için izler ve sevdiklerine destek verir. Burada gerçek olmayan ne tekrar düşünün. Eğer profesyonel güreşe fake diyenlerdenseniz bu işin amacını gerçekten bilmeyen ve az önce okuduğum paragrafı hayatı boyunca duymamış olanlardan olmalısınız. Kısaca ortada kimsenin canına kastedilmeyen bir gösteri var. Film örneği çok yerinde bir örnek. Ancak işler her zaman yolunda gitmeyebilir. İzlediğiniz atletik gösterileri sunan kişiler bu hareketleri uygulamak için yıllar boyu antrenmanlar yapmış olsa da sakatlıklar bu işin bir parçası. Profesyonel güreşte iki tür sakatlık sahnesi görebilirsiniz. Senaryo dahilinde koreografinin bir parçası olan sakatlıklar veya sporcunun gerçekten sakatlanması. Burada bir kafa karışıklığı oluştuysa bu normal. Çünkü koreografi gerçekleştiren kişiler bile bazen sakatlık sahnesinin gerçek mi tiyatro mu olduğunu anlayamayabiliyor. Ancak her şeyden önce sporcunun sağlığı, sonra gerçekleşen maçın selameti ve izleyen seyircinin memnuniyeti açısından bu ikisinin ayırt edilmesi çok ve çok önemli. Maçın içindeki sporcuların bu maçın gerçekleşmesini sağlayan prodüktörlerin ve ring çevresindeki sağlık ekibinin sakatlığın gerçek olduğunu belirtmek için kullandıkları yöntem ise kollarıyla X işareti yapmak. Eğer maç sırasında koluyla X işareti yapan siyah beyaz tişörtlü bir insan görüyorsanız o D-Generation X grubunun bir üyesi değil, maçtaki güreşçilerden birinin ciddi bir sakatlığı olduğunu arka alandaki prodüktörleri belirten bir hakemdir. Submission yani pes ettirme hareketleri profesyonel güreş maçlarının vazgeçilmezidir. Sıradan bir güreş maçında en çok rastlanan hareketler diye bir liste yapsak bu listenin en üst sıralarında submission hareketlerine mutlaka yer vermemiz gerekir. Öyle ki pes ettirme hareketleri bazen bir güreşçinin finisher'ı bile olabilir. Pes ettirme hareketini yıllar boyu finisher olarak kullanmış ve adını bu şekilde duyurmuş birçok ismi sayabiliriz. Haftalık şovları düzenli takip etmeyen sıradan bir seyirciye göre bir yumruk ve body slam gibi hareketler gerçekçi görünmeyebilir. Bu hareketlerin yapılışı sırasında güreşçilerin aslında birbirlerinin canını acıtmak istememesi sıradan bir izleyicinin bu tarz hareketleri izlerken zevk almamasına yol açabilir.
Bu noktada submission hareketleri devreye giriyor. Pes ettirme hareketleri herkesin canını her an yakabilir. Bu hareketlerin bile can yakmayanını, sırf göstermelik olanlarını bulabiliriz. Ancak pes ettirme hareketlerinin büyük çoğunluğu gerçek hayatta can yakan hareketlerdir. Bu maddemizde ancak çok dikkatli izleyenlerin tek başına kavrayabileceği bir noktaya değineceğiz. Güreşçiler birbirlerine pes ettirme hareketi uygularken çoğunlukla rakiplerinin sol tarafını kullanırlar. Bu noktada devreye az önce değindiğimiz madde giriyor. Rakibinin bir sonraki hamlesini bilerek koreografiye yardımcı olmak. Submission hareketlerinde rakibin sol bacağı veya sol kolu esnetilerek sağ tarafın boşta kalması sayesinde rakip hareketten kurtulacağında bir sonraki hareketin gidişatı güreşçi tarafından kolay şekilde anlaşılabilir. Yine bu sayede çoğu sağlak olan güreşçilerin iplere daha kolay uzanması ve hareket alanının daha esnek olması sağlanır. New Japan Pro Wrestling'de aynı durum geçerliyken Meksika'daki şirketlerde bu durumun tam tersi gerçekleşir. Lucha Libre güreşçileri submission hareketlerinde sol taraf yerine sağ tarafı kullanırlar. Güreşçilerin konuşmaları yani promolar tamamen senaryo dahilinde. Yani çoğunlukla. Work shoot denilen senaryo içinde fakat sanki senaryoya dahil değilmiş gibi güreşçi istediğini söylüyormuş gibi gösterilmeye çalışılan promolar ve gerçekten shoot yani güreşçilerin kafalarına göre tamamen senaryo dışına çıktığı promolar hariç W W E'deki konuşmaların tamamı senaryolanmış yani scripted promolar. Her şov öncesi maçların kazananları, hangi maçın şovun hangi bölümünde olacağı, hangi konuşmanın ne zaman olacağı aynı bir tiyatro senaryosu gibi belirlenmiş durumda ve bunlara script deniyor. Her hafta izlediğimiz Raw, SmackDown ve N X T şovlarının, her ay izlediğimiz izle öde P P V şovlarının her birinde sorumlu bir yüksek yönetici ve altında çalışan bu scriptleri yani senaryoları hazırlayan yazarlar ve prodüktörler var. Her şovdan önce planlı gibi gözükse de bazen şovu canlı izleyen seyircilerin reaksiyonuna göre son saniye değişiklikleri yapılabiliyor. Bazen de şovu izleyen kimsenin sürprizden haberi olmamasını sağlamak için şov öncesi kararlaştırılmış bir senaryonun çok küçük bir grup dışında kimseyle paylaşılmadığına tanık olabiliyoruz. Bunların hepsine rağmen maçın sonucu maç öncesinden belli olsa bile maç içerisinde gerçekleşen hareket koreografilerinin neredeyse tamamını maçtaki güreşçiler hazırlıyor. Yani maçta olan her şey senaryo değil. Maçın belli bir sürede bitmesi gerekiyor. Maçı kazanacak kişi belli fakat maçın içindeki hareketleri tasarlamak çoğunlukla güreşçilerin elinde ve eğer maçtaki güreşçiler birbirlerini iyi tanıyorlarsa maç öncesi sıfır çalışmayla bile maça çıkıp birbirleriyle uyum içerisinde hareketleri sergileyebiliyorlar.
İşte tam bu noktada nasıl sorusu gündeme geliyor. Nasıl bir güreşçi rakibinin ona uygulayacağı hareket kombinasyonunu bilebilir ve bu harekete vereceği tepkiyi rakibinin nasıl karşılayacağını bilebilir? Güreşçiler maç içerisinde birbirleriyle sıklıkla konuşurlar. Bir güreşçiyi kolundan tutup ringi çevreleyen iplere fırlatmak profesyonel güreşin en temel hareketlerinden biridir. Buna Irish Whip denir. Rakibine Irish Whip yapan güreşçi rakibi fırlatmadan önce rakibi iplerden döndüğünde ona hangi hareketi uygulayacağını söylemiştir. Bazı durumlarda rakibinin kendisine hangi hareketi uygulayacağını da söyleyebilir. Bu profesyonel güreşin en temel kombinasyonlarındandır ve neredeyse her maçta rahatlıkla böyle bir ana tanıklık edebilirsiniz. Güreşçiler yerde yatarken de birbirlerine bakmadan veya bir headlock sırasında birbirlerine bir sonraki hamlelerinin ne olacağını söyleyebilirler. Bazen sesleri o kadar yüksektir ki on saniye sonra maçta ne olacağını siz bile anlayabilirsiniz. W W E izleyicilerinin dillerinden düşmeyen, hardcore güreş sevdalılarının hep yakındıkları P G denen bir şey var. Nedir bu P G? Kısa ve öz bir şekilde P G'yi Türkiye'deki genel izleyici kitlesi kurallarına benzetebiliriz. W W E iki bin sekiz yılında alınan kararla birlikte yayınlarında T V on dört formatını bırakarak P G formatına devam etti. Bu da Golden Age'den, Attitude Era'dan ve Ruthless Aggression Era'dan iki bin sekize kadar W W E tutkunu olmuş, kan ve şiddetli yetişkin içeriklerine daha alışkın izleyicilerin sevmediği bir karar oldu. SummerSlam iki bin sekiz şovuyla beraber W W E markalı yayınlarda daha az küfürlü konuşmalar, daha az şiddet ve daha çok çocuklara yönelik eğlence içeriği görmeye başladık. Birçok hardcore güreş taraftarına göre bu karar W W E'den soğumalarının sebebi olsa da W W E bu kararı vererek milyonlarca dolarlık kâra imza attı ve şirket bugünkü global imparatorluk haline geldi. Bu kararın arkasında güreşçilerin gelecekte yaşanabilecek sakatlık, ağır yaralanma ve ölüm risklerinin minimalize edilmesi ve şirketin başkanı Vince McMahon'in eşi Linda McMahon'in Amerikan Senatosu'nda görev yapacak olması gibi sebepler yer alıyor. W W E'nin P G dönemine geçişi sonrası daha önceki yıllarda sıklıkla kullanılan küfürlü konuşmaların tamamen sansürlenmesi, bazı güreşçilerin bitirici hareketlerinin isim değiştirmesi, bazı hareketlerin tamamen engellenmesi gibi sonuçlar kaçınılmaz oldu. Yine de W W E P G'ye geçmesi sebebiyle yıllar boyunca çok eleştiri alsa da P G'nin sınırlarını hep zorladı. Brock Lesnar, John Cena, The Rock gibi isimlerin küfürlerini çok kez duyduk. Hatta Vince McMahon bile bunu ara ara yaptı. Sadece küfürlü konuşmalar da değil, kan ve şiddet eski yoğunluğunda olmasa da W W E programlarında yıllar boyunca hiç eksik olmadı. Değişimle birlikte W W E'nin demografisi de on sekiz kırk dokuz yaş arası erkek izleyiciden on sekiz yaş altına indi ve her yaştan kadın izleyicilere de yayılım gösterdi.
İşte listemiz bu şekilde. W W E'nin sırları beş maddeye sığmayacak kadar çok. Perdenin arkasındakileri görmek her zaman mümkün olmasa da bazı az bilinen gerçekleri burada önünüze koymaya çalıştık. Bu listenin ikinci partını da görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna da tıklayarak kanalımızın üyelere sunduğu özel ayrıcalıklardan da faydalanabilirsiniz. Instagram'da Aspro T V ve Aspro Wrestling'i takip ederek güreş dünyası ve kanalımızdan son gelişmeleri öğrenin. Ben Aspro T V'den Yağız ALTUN ve bir sonraki içeriğimizde görüşene dek hoşça kalın.